Ne kadar güzel olmuş burası. Nerede Dündar? Ben bahçeyi düşünmüştüm ama çok güzel çünkü ama.
Füsun Hanım, hoş geldiniz. Üçüncü karşılaşma. İkinciden sonra üçüncüden korkuyorum demiştiniz. Korktuğunuz gibi oldu galiba.
Ne? Nedir bu?
Bu mu? Bu gelinlik. Ay çok saçma ama sizinki de öyle gibi geldi bana ama. Hatta bir yerden tanıdık bu. Ha, Gülfem Hanım'ın kokteyl reyonundandı galiba, değil mi?
Ha, manyaklık bu, <laughs> manyaklık. Ne oluyor burada?
Anlayamadım ne dediğinizi.
Ah, hırsız.
Efendim?
Ha sen hırsızsın.
Ne dediğinizi anlamıyorum şu an.
Ha ben anlayamadım. Gerçekten biri bana izah edebilir mi? Bu böyle bir kostüm gibi böyle kafasında tuhaf bir şey Melek Hanım. Biri bana izah edebilir mi? Burada nedir bu tiyatronun sebebi?
Füsun Hanım, size kötü bir haberim var. Bu benim yüzüğümü çıkarmayacağım.
Dündar nerede? Dündar nerede? Dündar!
Füsun.
Dündar sen burada olanları görüyorsun, değil mi?
<laughs> Ben gülüyorum artık gerçekten.
Gülüyormuş bana. Bunu duyuyorsun, değil mi?
Füsun biz Handan'la evlendik.
Efendim? Anlamadım.
Ne kadar şaşırdığını biliyorum. Seni anlıyorum. Zerrin'in en yakın arkadaşı olarak emanetine nasıl sahip çıktığını da biliyorum. Ne hissettiğini de farkındayım. Ama en azından bize bir süreliğine izin verirsen ilk önce kendi böyle aile meselelerimizi halledelim. Sonra aile dostumuza sıra gelsin ha.
Siz yabancı değilsiniz. Bu faslı çok uzatmamıza gerek yok herhalde.
Melek,
Buyurun.
Füsun arabasına kadar eşlik eder misin?
Füsun Hanım.
Şu hırsa bak ya. Ben anlayamıyorum bu kadını. Yüzüğü gördü, delirdi. Niye bu kadar abartılı tepkiler veriyor? Gerçekten çözemiyorum. Hayır yani rahmetlinin yakın arkadaşı olduğunu bilmesem diyeceğim ki.
Deme. Bugün yeterince saçmalık yaşadık zaten, sen de deme.
Dündar Bey, hanımefendi kendine geldi.
Demek ilk gecenizi mahvetmeyi başardık. Damat bey, ne mutlu bize. Ne aptallık değil mi?
Onca yıl sonra bir bebek bizi kavuşturmaya yeter sanmıştım. Ama yetmedi. O da çekti gitti. Tıpkı babası gibi.
Sana o zarfı açtığım gün söyledim. Ben o bebeğe baba olmam dedim.
Söylemişti. Elbette söylemişti. Ama ben ne yaptım? Aptal gibi. O çekmecede o yüzüğü görünce gidip kürtaj randevumu iptal ettim.
Füsun. Füsun.
Neden? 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 Neden o kadar? Neden ben değil de o? Neden?
Aynı Zerrin'e benziyorsun. Aynı hisleri. Aynı ağlama. Aynı Zerrin. Aynı. Aynı.
Nasıl sakin olurum? Nasıl?
Ben sana ne demiştim? Bu daha hiçbir şey. Selin, hayatım, bir tanem. Ne oldu sana, ne oldu? Ah, ah canım, canım. Tamam, tamam geçti biz geldik. Tamam, tamam bir tanem, tamam.
Ne oluyor hala burada? Ha? Selin? Az önce ne konuştuk?
Dündar'cığım, anlaşılan ufak çaplı bir PR krizi olmuş. Sen tek başına halledememişsin. Ben de o yüzden geldim. Bir de rica etsem şu kızcağıza biraz empati gösterebilir miyiz lütfen? Neticede malum kolay değil. Bütün tanıdıkları, arkadaş çevresi, yani bütün cemiyetin ortasında çok zor bir duruma düştü çocukcağız.
Dünyam başıma yıkıldı sanki Füsun abla.
Bilmez miyim? Bilmez miyim bir tanem benim? Ah! Ben böyle ne ailelerin yıkılışına şahit oldum maalesef.
Ya uzmanlık alanın bu işler.
Ah, şüphesiz. İlacınız da benim.
Çok şanslıyız. İyi ki varsın. Ben seni yalnız bırakmamalıydım. Özür dilerim. İşler bekleyebilir, sen daha önemlisin. Hadi odamıza geçelim. Hadi. Ha bu arada şu PR faciasını iyi yönetmek adına abinin evine dönmeni istemiyorum. Uzamasın konu. Tamam. Senin yerin burası. Benim yanım. Konu kapanmıştır. Yemek yemeyecek miyiz acaba? Sofra daha kurulmamış da.
Hemen hazırlatıyorum Dündar Bey.
Bugün yaşananlar elbette tatsız. Ama hakkımızda çıkan böyle hadsizce magazin haberlerine de alışığız. O yüzden bizi sarsmasına izin vermeyelim.
Bu mu yani baba? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız?
Dikkat et.
Önemli olan yeniden bir aile olmayı hatırlayabilmemiz.
Ben odama çıkıyorum. Aç değilim.
Selin.
Abi.
Ha Bora, tam vaktinde geldin. Baban da yeniden aile olmamızla ilgili bir konuşma yapıyordu. Tabii yeni eşini kastederek.
Hepinize afiyet olsun. Ben de Selin'i almaya geldim. Burada kalmak istemediğini kendisi açıkça belirtmişti diye hatırlıyorum da.
Yine de gerek yok. Burası sizin de eviniz. Yarın zaten annenizin mevlidi var. Selin'in dönme vaktidir.
Bu kadını hayatımızdan çıkarmak için kalacağım. Ne gerekiyorsa yapmak için kalacağım.
Selin.
İzninizle.
Handan Hanım bizi yanlış anlamasın. Babamız söz konusu olduğunda hepimiz çok hassasız. Yani onun da çocukları olsaydı muhtemelen aynı benzer tepkileri verirlerdi. Öyle değil mi? Bence Handan Hanım ne demek istediğimi anladı. Yaşı genç belki ama çocuklar ana babalarına ne kadar bağlıdır, onlar için nasıl her şeyi yaparlar, bunları bilecek kadar olgun biri.
Yatalım mı? Yani ikimiz de yorgunuz. Bugünü bitirsek mi artık? Ha? Bu fotoğrafları kimin çektiğini buldular mı? Bir şey çıktı mı oradan?
Konuşmamız gerek. Beni yolun aşağısında bekle.
Dündar.
Ha, sen yat. Benim ufak bir işim var.
Aşk. Gelsene. Bu kadar mı çok özledin beni? Senin kalbin de deli gibi atıyor mu şu an? Benimkisi gibi.
Bütün gece seninle baş başa olabilmek için fırsat kolladım. <laughs> Bir ara senin istemediğini sandım. Ama bak, buradasın işte. Her şeyi bırakıp peşimden geldin. Her zamanki gibi. Sen de beni istiyorsun.
Her şeyi biliyorum.
Ne? Neyi biliyorsun?
Düğündeki o fotoğrafı, magazindeki haberi, hepsini senin yaptırdığını biliyorum Füsun. Fotoğrafları da Nisa'dan aldın değil mi? İnkar etme. Bu ikimizin aklına da hakaret olur. Bu gece gözlerinin içine bakınca daha iyi anladım, hiç şüphem olmadı.
Seni geri kazanmak için her şeyi yaparım. Tek bir şey söylemen yeterli. Aşk. Tek bir komut yeterli. Durmamı mı istiyorsun? Yoksa devam etmemi mi? Dündar. Biraz fazla acıdı ama.
Üzgünüm.
Ne? Nereye gidiyorsun Dündar? Ona mı? Onun yatağına mı dönüyorsun?
Evet. Handan'ın yanına gidiyorum Füsun. Az önce sorduğun sorunun cevabı evet. Durmanı istiyorum. Kazanamayacağım bir savaş bu. Bazen kaybetmeyi kabul etmek onurlu bir davranış.
Aynı şey olacak. Zerrin'le ne olduysa aynısı olacak. Bundan da sıkılacaksın. Ve ne olacak biliyor musun? Gene bana döneceksin. Aynısı olacak.